Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Dragon Mania'ya devam ediyoruz ve evet, gördüğünüz gibi bayağı bir geliştim. Yani en son dönem bayağı fazla e, geliştim. Yani bayağıdır arkadaşlar video çekemiyorum ve YouTube üç tane video tavsiye silmişti. Sonra onu tekrar yükledim. Sonra onu da sildi ve ayrıca başka bir videomu da sildi. Yani Los Brawl videoları arkadaşlar sildi. Ve e, evet. Şu an bayağı bir şey var. Ayrıca elektrik ejderi falan var. Aa, hayır, hem internette oyun hem de şey reklam geliyor. İnternet kapatıp reklamı oynayamıyoruz. Şu an yedi saati var bunun. Ve nelerin geleceğini hemen göstereyim arkadaşlar. Şuradan şu, neler kazanacağımızı. Ejderler. Bir dakika. Tamam, geldim. Sorunlar da oluyor. Sorunlar. Evet, şimdi hemen ejderlere girelim. Geldik. İlk olarak arkadaşlar o yedi saati olan bu arkadaşlar. Gibi bu tipi. Evet, ön yumurtası. Ha, ve diğeri de arkadaşlar yani <clears throat> yumurta o e, evcilleşmenin işte yumurtalar yaptığımız yerde burada arkadaşlar. Bir tanesi de bu olacak. Yani yeni iki ejderimiz, bunlar da yıldırım. <clears throat> Ayrıca bizim şey e, şu an on altı seviye. Ayrıca şunlar da on altı. Bu on beş seviye arkadaşlar. Duman. <coughs> Bu on altı seviye ve bu on altı seviye. <clears throat> Şöyle arkadaşlar ejderhaları bu var arkadaşlar. Robosa ya.
Evet, başladı arkadaşlar. Yani ne diyeyim işte, bir şey olup duruyor, neyse. Şimdi ilk bu arkadaşlar. İkincisi bu var. Bunun için kaç? iki yüz elli bin altın. Ne? Ya ne oluyor abi ya? Burada çok abi internet ya.
Hadi bakalım. En son bununla kalım. Evet, elektro arkadaşlar. Bu ilk ettik ve bunun için iki yüz elli bin şu şeyi kaç arkadaşlar kaya bu da ejderha var arkadaşlar. Esintili kaya diyor. Evet, gördüğünüz gibi bu, bu da çok beklemedik. Da yine ama güçlü bir ejderha. Şu an meteorit var.
Arkadaşlar e, sonra burada da bizimkiler var. En son yavru oldu. Neyse geçti. E, bunda bunlar var zaten. Burada karlı var. Ve kaynayan var. Yine yaprak ve keçi var. Zaten yaprak neyse. Demir var ve Tesla var arkadaşlar. Ee, burada zeki boğa attı bir şeyimiz var. Burada demir. Neyse. Burada keskin var arkadaşlar. Bu da zaten şu an kullandığım. Burada zaten bunlar biliyorsunuz. Bunları biliyorsunuz. Şu var arkadaşlar da. Reklamlardan nefret ediyorum. altı yüz bin tane bir şeyim oldu. Şu an burada da şunu bekletiyorum. Şunun için almıştım ama e, sonra bunu gördüm. O yüzden onu hemen aldım. Sonra bir daha kişi yer. E, hadi bakalım. Umarım ya. Şu an bayağı iyi. E, ne diyeyim? Güzel, bayağı iyiyiz. Burada da bayağı bayağı ilerledim arkadaşlar. En son şu boss'u falan kestik. Ve size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Nerede? Burada. Arkadaşlar bakın şimdi. Savaş diyeceğim. Buna bakın tek atabiliyoruz. Tek atmayacağım. Buna ıskala diyeceğim. Bak. Bu hasara bak arkadaşlar. Bir de boss. Yani bunu rüzgarı arkadaşlar şu an buna tek atabiliyoruz. Ne atmadım. Neyse. Bu da buna tek ata... Aa bu tek atamıyor mu? Aa bu tek atamıyor. Buna şöyle bir kalkan veriyorum. Kalkan veriyorum. Zaten şurada gibi bir şey. Şu rüzgarı da ıskalayayım ve o zaman bunlar ıskaladı o da ya. Neyse. Öldürüyorum arkadaşlar. Artık mükemmel arkadaşlar. Tek yedi. yüz altı elmasım gitti. Evet gördüğünüz gibi şu an bu şekilde e, şeyimiz. Bakın bu e, şey çok tatlı ya. Şunu yavru hali çok tatlı.
Şuna bence bir eğitim verek. Tek olsa tek atamıyor yani. Olsa nasıl tek atamıyorsun? Buna vurmayacağız. Şuna vuracağız. Şuna... Allah hayır. Kaçın. Hayır. Allah. Bir dakika arkadaşlar. Geldim. Şimdi tekrar yapalım bunu. Bu sefer ama biri gitti. Hayır. Abi. Sürüklüyorum, ateş etmiyor ya. Buna vurmayacağız. Buna vuracağız. Buna vuracağız. Buna vuracağız. Ya vursana. Hadi. Bu sefer yapma. Buna vurmayacağız. Buna vuracağız. Buna vuracağız. Buna vuracağız. Buna vurmayacağız. Buna vuracağız. Buna vuracağız. Bu... Ya vur. Vur. Allah. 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 Hadi bitme. Oh bitti. Güzel. Altın bitirdim. Evet, burada bizim tuş. Bu ikisi de. Bu ikinci adamız da var ayrıca. Gösterdim adını. otuz bin diyor ama bunlar bayağı kaldırmak. Buraya üç tane şey aldı. Bu da otuz bin, otuz bin vermem çok pahalı. Bu son iki yer bura ama burayı yapmak biraz zor olacak da baya baya. İki buçuk milyon diyor arkadaşlar. İki buçuk milyon. Şu an altı yüz binim var. altı yüz buçuk bin. Tamam. Hadi şurada bir maç atalım. <clears throat> on altı, on altı, on altı. Biz de on altı, on altı, on altı. Ama neden bu kadar fazla vuramıyoruz? Tamam. Hasar yedi. Buna vurma ya. Babamız. Şöyle vuralım. Aslında bence ateş şu yaprağı. Şunu al, al kalkan bastı yaprağı. Ben de kalkan bastım, kalkan bastım. Abi niye bunu zehirliyor? Oha vuramadı. Bu ne, vuramıyorum ben. Zehir Ben bunu tek atamıyorum ki. Nasıl vuracağım? Şunu. Güzel. Vuramadım güzel. Tam sıfır oldu. Abi nasıl hasar yemiyor ya? Iskaladık. Zehirden ölmüyor. Öl artık güzel. Sırayı Abi çok az canı kaldı bunun. Hadi. Öldü. Öldür şunu. Yes. Hiçbiri ölmedi. Ucu ucuna kaldı şunlar. otuz sekiz bin altın verdi. İyi. Aa balina. Neyse, hadi. Şurada savaş var. Ne savaşı var? Tamam bunları alayım. Kardeşim. Ne oluyor? Tamam. Şunları alalım da. Daha demin ne olduğunu ben de anlamadım. İyi vurabiliyorlar sanırım. Bam! Öldüler. Bence bunu, bence birine de atamadım ya da. Neden bu e, bizim şu kalkan basacağım. Ölmesin bizimkiler. Ama ölmez mi? Tekrar can, aa can bastı. Şöyle bence yan vuruşlu. Oo çocuğuna kaldı. Neyse tamam. Skaladı neyse. Sen öl, sen mi öleceksin, sen mi, sen öl. Bakın bir taş iki kuş. Ha, vurmadım. Öldü. Don. yedi yüz bin şey mi oldu? Burada var diyor. Ondan sonra geç ortadakine saldırarak ortadakinin çünkü seviyesi daha fazla. Daha fazla basıyor. Bakın. Deneyeceğim. Şunu of ölecek bu. Çok pis oldu. Yandakiler de pis oluyor.
Kendimize bir kalkan basalım. Hasar yemedi resmen. Bir taşla iki kuş vuracağım şimdi. Hoppala. <clears throat> Şimdi bak bu öldü arkadaşlar. Oha, üç tane zehir yedi. üç zehir. Bu arada biz şu arıyı aynı onu yapacağız. Arkadaşlar o arı. Nerede var bakalım. Aa, buraya biz gelmemiş. Neyse. Ee, bayağı iyi yaptık. Tamam hadi bakalım. Şuradan görevi alalım. Biz bunu anca on... Aa bak aslında bununkinin de az kaldı. Günlük işleri. Sen. <clears throat> Hoppa şunu alalım. Evet. Ee, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak. Arkadaşlar bakalım bak. Acaba ne yapabiliriz? Yani hangi ejderleri e, şöyle bakalım. Bunları yapamıyoruz diye biliyorum. Bunları yapamıyoruz. Çünkü bunlar e, puzzle'la açılıyorlar. Ama bu güneş tüylü. Oh, ne oldu ya yine? Nerede kalmıştık? Burada güneş tüylü. Hani bu güneş tüylü yapabiliriz bence. Yani ne diyeyim, çok ne yazıyor. Bak bu kayan yıldız kabilesi var. Fil var. Buz var bak. Bulut var. Pasta su. Agnes ne? Maske var. Aa öz, bak. Bunun yavrusu çok tatlı. Bunun yavrusuna bayılıyorum. Tatlı tatlı. Ben buna şeker adını veriyorum. Sen bak burada tohum mesela var. Şu balığımı görkem falan. Şöyle bir bakayım. Uğur böceği diye bir şey var. Tamam. Savaş diye bir şey var. Zehir var. Zırhlı var. Pas var. Civa var. Majeste var. Kara zırh var. Plazma var mesela. Ginger var. Balla yılan balığı zaten yapıyoruz. Uf diye bir şey var. Tuğla var. Gökkuşağı. Şu şimşeği yapamıyoruz ha. Hayır, ne diyeyim? Hmm, şu ikisini birleştiremiyoruz. Şu rüzgarla e, yıldırıma yapam yapamıyoruz. O zıt element diyor. O zaman biz bunu nasıl yapacağız? Ha, yapılabiliyor ama o şeyde de çok düşük bir ihtimal oluyor. Ve bir sürü ejder oluyor. O yüzden bunu yapmak bayağı zor. Ve ben bunu istiyorum. Bak burada kil diye bir şey var. Şekerleme mi? Ha bu çok tatlı duruyor bak. Öğrenci var mesela. Kaplan var. Şu karga mı? Altın karga. He.
Bunları yapamıyoruz. Aynen. Ha bak. Yok bunları da parça al diyeceğim ya. Bir tane açalım bakalım. Hop açıldı ve bir tane iki tane. Evet. Dur bir tane daha açalım. Dan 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 dan. Ne diyeyim? Ama ciddi yapılacak bayağı bir şey var. Bakarız arkadaşlar biz iyice. Ben bakarım bayağı bayağı. Sonrasını yaparız. İşte yirminci level de az kaldı. yirminci level de şu e, damga hareketi diye bir şey var. O açılıyor. Ayrıca burada bir şey daha açılıyor. Ejderlere gir. Hoppa. Bunlar zaten bizim bizde olanlar. Evet. Ya yirmi beşinci de açılıyor. Bak bir şey değil mi? Bu çok güzel. Gölge var. Kozmik bir. Şuna bir bakacağım neler var. Bak. E, az, az varmış ya. Bunlar kırk altıncı seviyede açılıyor. Bunlar kaçıncı seviye? Bunlar rastgele mi? Bunlar, ha bunlar hepsi parlıyor. Bu yedi bin istiyor. Hmm. Neyse. Hadi bakalım. Bu videoda çok bir şey yapmadık. Evet. Ne, ne diyeyim? Bir şey yapamadık. Bence dur ya şuradan bir şey yapalım. Bir şey bakalım. Bir şey mesela böyle. Yıldırım büyülemesi altmış bin diyor. Çok fazla. Ya hızlı hızlı geçiyor da. O zaman şey bir bakalım. Bizim bak, yükseltme kaç mı? kırk bin. Yükseltek bakalım. Bu kadar diyor. Ona da açıklar. Tamam. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Bu videoda çok bir şey yapamadık. Evet. <clears throat> O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere ve bay bay. Şimdi şöyle böyle bir şey.
O zaman hadi tam görüşmek üzere bir sonraki videolarda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.